Kendimi dinliyorum, sinyal karışık. Şimdi nasıl rahatlarımla ilgili videomuz var, kendimi nasıl dinlerimle ilgili videomuz var ve bu yöntemi kullananlarda zaman zaman karşımıza çıkan bir durum var. Şimdi bu bilinç bilinçaltı konusundan girerek biraz daha örüntü olarak anlatacağım bunu. Dolayısıyla bir örüntü videosu olacak. Kütüphanede örüntü videoları birikiyor. Onları bence bir müfredat gibi ele almanızda fayda var. Eğer önceden beri videolarımı izliyorsanız özellikle örüntü videolarına tekrar dönmek sizin için çok yararlı olabilir. Şimdi burada kendimi dinliyorum derken bir kere bilinç var, bilinçaltı var. Burayı hızlıca bir hatırlayalım. Bilinç çok kısıtlı kapasitesi olan ve temel olarak yönetsel, idari bir fonksiyon aslında. Yaşamımızı çoğunlukla bilinç altında sürdürüyoruz. Mesela bunu birkaç örnekle hatırlayalım hızlıca. Mesela şu anda benim gözlüğümü görüyorsunuz muhtemelen ama ben gözlüğümü görmüyorum. Çünkü onu sürekli takıyor olduğum için bilinçaltım diyor ki ya burada sabit bir görüntü var, bu önemli değil, arkasındaki görüntüler önemli ve gözlüğümü bana göstermiyor, çerçevesini falan fark etmiyor durumdayım. Bakın bilinçaltı ne yapıyor? Görüntüyle ilgili, algıyla ilgili bir şey, gördüğüm fiziksel bir şeyi yok ediyor. Zaten gözümüzün içerisinde kör nokta diye bir şey var, o sinirlerin arkaya doğru gittiği. Hepimizin gözlerinde böyle kör bir nokta var. Bazı kitaplarda bunu deneysel olarak görebileceğiniz uygulamalar da var. Ama ne yapıyor? Gözümüz sürekli Photoshop yapıyor. Çevredeki konulardan, çevredeki nesnelerden orayı dolduruyor, bize göstermiyor mesela. Bakın bilinç bu arada nasıl gördüğümüz gibi hani kendisine sunulanla hareket eden bir yönetici konumunda sadece. Ya da şey düşünün, böyle kalabalık bir yerde karşıdan karşıya geçtiğiniz bir durumu düşünün. Yüzlerce kişi karşılıklı olarak birbirine doğru ilerliyor. Çatışmalar, çarpışmalar falan olmuyor. Niye? Çünkü bilinçaltı seviyesinde hepimiz beden dili okumada çok ustayız. Ya da işte diyelim ki bir şeydesiniz, hani bir kokteyl ortamındasınız. İşte bir ara verildi bir seminere falan. İnsanlar üçlü beşli gruplar halinde takılıyorlar orada. Kendi bir arada olduğunuz üç kişiden diğer ikisinin konuşmaları eş anlı olduğunda onları duyamıyorsunuz, dinleyemiyorsunuz. Böyle biraz sıralı konuşmaları gerekiyor ama üç masa öteden biri adınızı söylediğiniz zaman tak diye başınız oraya dönüyor. Çünkü bilinçaltınız çevredeki duyduğu tüm sesleri dinliyor ve kritik olan şeyleri size çıkarıyor. Gördüğünüz gibi bakın tıkır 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 örnekleriyle bunların onlarcasını da vermek mümkün. Bir bilinç seviyemiz var ve bilinçaltı seviyemiz var. Asıl yaşamımızın büyük bir kısmı otomatik pilotta bilinçaltı seviyede gidiyor. O yüzden kendimi dinlemek çok anlamlı ve değerli. Şimdi nasıl değerli olurla ilgili şöyle bir durum yaşadığınız kesin olmuştur. Mesela diyelim ki bir problem var. Bilinç seviyesinde bu problemle uğraşıyorsunuz, çözmek için çabalıyorsunuz. Bir gün, iki gün belki birileriyle beraber tartışarak, konuşarak falan çözmeye çalışıyorsunuz. Olmuyor. iki üç gün sonra alakasız bir yerde yürürken Dalmış başka bir şey düşünüyorken, böyle görüntüye dalmış öylece bakınıyorken çat diye aklınıza çözüm geliyor ve böyle paket bir şekilde geliyor. Yani nasıl uygulanacağı falanla birlikte hep beraber geliyor. İşte burada ne var biliyor musunuz? İki olasılık var. Tabii başka şeyler de olabilir ama iki temel olasılık. Bir tanesi canınızı yakacak söyleyeyim. Önce o kadar can yakmayıcı olanı söyleyeyim. Bilinçaltınız çalışmaya devam etti konuyla ilgili. Yani siz o problemi bıraktınız bir kenara bilinç seviyesinde ama bilinçaltı probleme çalışmaya devam etti. Ve çözümü oluşturabildiği zaman da size hazır olarak getirdi. Bakın bilinçaltınıza kulağınızı vermeniz ne kadar önemli ve değerli, görüyor musunuz? O sonsuz bir zamanla sizin haftada yüz altmış sekiz saatle kısıtlı zamanınızda değil, bilinçaltınızdaki çok daha sonsuz, çok daha geniş zamanı kullanarak çözüm geliştirdi. Siz başka şeyler yaparken, uyurken, dinleniyorken bir yandan çalışmaya devam etti ve size çözüm geliştirdi, getirdi, sundu. Şimdi aslında canınızı yakabilecek olan senaryoya gelecek olursak, belki bir ihtimal, belki de çok büyük bir ihtimal kendinizi dinlemeyle aranızın nasıl olduğuna bağlı olarak o çözüm size öyle iki üç gün uğraştınız ya konuyla ilgili. O zaman zaten hazırda vardı o çözüm. Hazırda vardıysa niye sunmadı size? Çünkü bilinciniz o kadar diktatörce işin üzerindeydi ki o an bilinçaltınız onu sunsa bile duymayacaktı, dinlemeyecekti, aldırmayacaktı, hayır diyecekti. Kendi bulmadığı için o, o çözümü yok kabul edecekti. Uygun değildiniz, hazır değildiniz kendinizi duymaya, dinlemeye. Bu çok acıklı bir şey gerçekten. Eğer bu oluyorsa o kendini dinleme konusunun ne kadar önemli olduğu tekrar ortaya çıkmış oluyor. Şimdi buraya kadar konuştuklarımızda, hani bu bir örüntü videosu ya, örüntüyü öre öre geldik. Birincisi, kendim dediğimde bilinç var, bilinçaltı var. Bu bir bütünlük. Bütün olarak bakmak çok kritik. İkincisi, pek çok işi aslında bilinçaltı seviyesinde yapıyorum. Farkında olmadığım bir dünya yetkinliğe sahibim. Bunu kavramak önemli. Üçüncüsü, bir yetkinlik edindiğimde aslında bunu bilinç seviyesinde yapmakla kalmayıp sezgisel seviyeye, bilinçaltına geçirebilmek, kendi bilinçaltıma öğretebilmek çok kritik. Dördüncüsü, kendimi dinlemeyi yapabildiğim zaman bilinçaltım bana çözümler üretebilir. Beşincisi, kendimi dinlemeyle aram gerçekten iyi olursa bunları çok daha hızlı, efektif bir şekilde sonradan bularak değil, var olanları da aktararak aktarabilir. Tamam, güzel, bunları zaten yapıyordunuz. Bu videoyu bir kere zaten önereyim. Tekrar tekrar dinleyin ki böyle anlık olarak tekrar değil. Mesela bir hafta sonra, bir ay sonra bu seviyelerden hangisine doğru geldim, hangilerini yapabiliyorum, hangilerinde nasıl geliştim onu görün. Kritik bir uç noktaya geliyoruz. Belirli bir konuyla ilgili tamam bilinçaltımda çok güzel konuşuyorum, çözümler getiriyor bana, kendimi dinleme seansları yapıyorum falan, her şey çok güzel. O etkileşim çok iyileşti, yaşamım inanılmaz güzelleşti, keyiflendi. Ama bazen de karışık geliyor sinyal.
Yani bir şeyler hissediyorum ama mesela üzüldüğümü biliyorum ama neye üzüldüğümün farkında değilim. Ya da biraz üzüntü var ama bir yandan da seviniyorum falan, böyle garip bir şey haldeyim falan. Ne yapıyor bu bilinçaltım? Niye benim kafamı karıştırıyor? Niye doğru düzgün söylemiyor? Bildiği şeyi doğru düzgün niye aktarmıyor? Çünkü bilmiyor, çünkü içinden çıkamıyor. Yaptığı şey şu: kaptan, biz bildiğimiz kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla, anladığımız kadarıyla durumu <laughs> yorumladık ama bir çözüm çıkaramadık. Burada sadece sinyaller alıyoruz, yani hava durumu şöyle, bir yandan güneş var ama bulutlu da ortalık. Yani duygu durumu olarak bana durumu aktarıyor. Diyor ki ya alttaki karışık, büyük, geniş sinyallerin özeti böyle. Durum böyleyken böyle. Biz bunu anlamlandıramadık, çözümleyemedik, bu rüyayı yorumlayamadık. Sen kaptansın, dolayısıyla yön ver bize. Bunu anla, araştır, dışarıdan başkalarıyla konuş. Danışmanlık al, Çevik Yaşam diye bir şey varmış mesela. Git onunla bir uğraş, oradan bir danışmanlık al bak falan. Ne olduğunu anlamak için, yorumlamak için içerideki kaynaklarımız yeterli değil. Bunu öğren, bizi bu konuda yönlendir ve bize öğret diyor. Yani içeriden gelen karışıklık sinyalleri de son derece değerli, anlamlı. Bilinçaltınız size kastı olduğu için bir şeyleri saklamıyor. Zaten yapabildiğini yapıyor, yapamadığını size sunmuş oluyor. Yönetmen olarak, yönetici olarak, yapımcı olarak, kaptan olarak, C E O olarak, pilot olarak ne derseniz deyin artık dizginleri eline al, burada bizi yönlendir demiş oluyor.